Merhaba arkadaşlar. Bugün GSM İletişim'de Samsung Galaxy Fan Edition, Samsung Galaxy Note Fan Edition ekran değişimi yapacağız. Fan Edition diyenler var. Note 7 Fan Edition diyenler var. Bunun ekran değişimini yapacağız arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ekran bayağı kırılmış, parçalanmış durumda. Gördüğünüz gibi içeriden titriyor. Parçalanmış durumda. Bunun ekran değişimini yapacağız arkadaşlar.
Tamam. Evet. GSM iletişim. Şu an teşekkürler değil mi? Efendim? Evet abi. Model miydi? Evet, ben de Hangi model? Evet. Ekran daha önce ben de yaparım. Akşam saat 200 Kadıköy'de öğlen namazı
Gelirsen açıktı böyle. Hala böyle.
İsterseniz bir yarım saat. Yani geldiğim zaman 10-11, 1 saat. Evet.
Bugün
Evet, öğlen 9'da kadar.
<coughs>
Tabii, evet. Doğru. Evet.
Olmayan kafa nasıl bir şey? Olmayan kafa olması lazım. Öyle yapsana.
Yok yok, bekliyor bekliyor. Onu özellikle adam böyle koydu. Fazla beklemesin. Yok, yazı iade vereceğim.
Ondan sonra
Var mı mevzuatı?
Bakalım tamam abi.